Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeniden CALLOFDUTY Mobile oynayacağız. Gene Game Mode'da oynayacağım. Bir 20-21 kill almayı planlıyorum. Hop, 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 hop. Sakin. Sakin olalım lütfen. Biraz daha sakin olalım. Lütfen. Şuradan birisi var. Şurada birisi var. Şurada birisi var. Var var var. Var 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 var. Gelin oğlum gelin. Orada birisi daha var. Allah orada. Ya oğlum yandan geldi ya. Ama iki kişi, kaç kişi almışım? Şu anda birinciyim ben. İki kişi almışım. Hasarım da var yani. Ay, zıplamalı hoplamalı. Burada hoplama oyunu oynamıyoruz bu. Üstte birisi var. Aynen şuradan birisi gelecek. Şurada. Yes. Gel buraya. Arkanı kimseye çevirmeyeceksin aslanım. Bu bizden mi lan? Ha, bizdenmiş. Düşmanlar bu taraftan gelecekler. Ya dur hele ya. Gelin hadi ya. Burada birisi geliyor. Gör hadi be. Son anda görmüştüm ama bir şey yapamadım. Neyse. Şimdi burada bizimkilerini öldürüyorlar. İyi öldürüyorlar onlar da. 5 kişi almışız. Bir 10 kill daha alsak iyi olur. Aa, orada. Ama ya çok kötü ateş ettim. Çok kötü. Çok kötü ateş ettim. Eğer biz bir devam edersek yenileceğiz. Bugün 3 el oynamayı düşünüyorum. Şurada birisi var. Şurada birisi var. Aldık onda, sıkıntı yok gençler. Şurada birisi var, gördüm seni. Oradan gelecek, %100 oradan gelecek. Ya bir çık şuradan ya. Oğlum iyi oynuyorlar lan. İyi oynuyorlar da ben daha hala oyuna ısınamadım. 7 kilim var. 10-11 yapmak isterim yani. Hedefim 10-11.
Enemy Shock RC is coming. Enemy Shock RC has been destroyed.
Ne oldu lan öyle? Bir dakika bakalım başka silahım var mı dedim de zaten. Geçti de. Bu el fazla iyi oynayamadım biliyorum arkadaşlar. Affedin. Vurdum ona vurdum ona vurdum ona vurdum. Bombayı çekeceğim, oraya fırlatacağım.
Bombayı ölmedim yani. Tam dibine attım bombayı ya. Oğlum 7 kilim var lan. Hadi yükselmemiz lazım. 7 kille ben bu oyunu oynayamam. Ama bu taraftan gelecekler. Gördüm, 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 gördüm. Vurdum ama ölmedi ya. Vurdum, vurdum ya. Ya ben vurdum ya. Buradan birisi mi gelecek? Elektronik silah. Bu silahı seviyorum. Biraz zor ateş ediyor ama seviyorum. Drone var. Bunu da aldık. Üstte de birisi var. Bak şuradan birisi çıkacak. Gelmedi mi birisi? Ne oldu lan öyle bir anda? <laughs> Bu el maalesef yenilemeyiz. Yenemeyiz. Çok iyi oynuyor adamlar. Bir de ben hiç oynayamadım. Bak orada adamların şeyleri var. Arkadaşlar şu şeyler hile değil. Buranın kendi kodu gibi bir şey var. Yani bekleyin, size göstereceğim şimdi. Yenildik ya. Bir elde oynamayı düşünüyorum. İkinci el görüşeceğiz arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar. Daha önce size söylediğim şey şuydu ya da şuydu. Aynen şu olması lazım. Yok bu değil. Şuydu aynen. Bakın bununla bir iki saniyeliğine düşman nerede olduğunu görebiliyoruz. Şimdi oyuna giriyorum ve tekrar videoyu başlatıyorum. Evet gençler, girdik oyuna şimdi. Arkadaşlar bu sefer daha böyle tepkimli oynamaya çalışacağım. Bu elde birinci olacağız. Hadi bakalım. En 15 falan kill alsam yeter bana. 15-16 falan alsam yeter. İdare eder yani. Çok da kötü değildir. Alsam iyi olur yani 15-16 kill. Uçmayalım birader. Uçmak kötü bir şeydir. Bunu hala sana üretemedik mi? Oho, birader sakin lütfen. Burada. Burada, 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 burada. Aynen böyle. Oynamayı bilmiyorsunuz ama siz. Ama böyle olmaz ki be ya. Neredesiniz lan? Oo, bize birisini aldı.
200. Yes, bomba da aldı. 3. 3 kişi. 4 kişi. 4 oldu, 4 oldu, 4 oldu, 4 oldu. Yerimizi değiştirmemiz lazım çünkü canımız yok. Şunları fırlatalım hemen. Birilerine gitsinler. Şundan iyi kullanalım. Tam olarak buraya, tam olarak buraya. Olsun. Tamam, birini de füzeyle aldık. Sıkıntı yok. 25 avcı katil drone'u. Tamamdır, gördüm seni. Seni gördüm, seni gördüm, seni gördüm. Seni de gördüm, seni de gördüm, seni de gördüm, seni de gördüm. Sakin, sakin. Oo, iki kişi de aynı anda aldım. Zıplamalı zıplamalı geliyorlar. Orada birisi var, orada birisi var. Dikkatli ol. Oo, gelme, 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 gel, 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 gel. Sıkıntı yok, gel. Gel, oradan arkadan birisi var. Mermimiz yok, mermimiz yok, mermimiz yok. Mermiye ihtiyacım var. Mermiye ihtiyacım var. Bunun silahını almam lazım. Silahım yok. Şuradan birisi gelecek. Üstte var. Üstte birisi var. Üstte birisi var. Neredesiniz? Neredesiniz ya? Direkt adamlar dalıyorum arkadaşlar. Hiç beklemiyorum. Hadi be. Çok kötü ateş ettim. Ateş ettim birisi. Düzgün ateş etseydim alırdım en az birini. Birini aldım. Hadi be, fırlatmıştım ama. Tam fırlatacaktım da. Git gençler. İyi oynuyoruz. İyi, devam. Kaç kilimiz var? 15. Daha 29 kişi öldürülmüş. 2 kişi daha geldi. 17. Elektroşok. Dikkatli ol, dikkatli ol. Sana ben benim adama bulaşma dedim. Sen dinlemedin. Gördüm seni. Gördüm seni, orada kimse yoktu ama. Gördüm seni. Seni de gördüm, seni de gördüm, seni de gördüm, seni de gördüm. Sakin. Sakin ol, sakin ol, sakin ol lan. Sakin ol be ya. İki kişi de almamız lazım. Seviyorum ben böyle kişiyi aynı anda öldürmeyi, biliyor musunuz? Nice. 40 kill yapmışız ve kazanmışız. Bakın onu öldürdüm, bir de durmadım direkt ona. Güzeldi, güzel.
Gençler, eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. 1900 hasar vermişiz.
Mission accomplished.
Kaç kill almışız? 21 kill. Güzel. Dediğim gibi videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı unutmayın. Bizi eleştirmeyi de unutmayın. İyi kötü fark etmez. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.